Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı.
Cumhur İttifakı Belen İlçe Seçim İletişim Merkezi'nin açılışı kalabalık vatandaş katılımı ile yapıldı. Belen Atatürk Parkı'nda gerçekleştirilen açılış törenine Cumhur İttifakı Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Öntürk, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, M H P Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı, M Y K üyesi Orhan Karasayar, İskenderun Cumhur İttifakı Adayı Mehmet Dönmez, Cumhur İttifakı Belen Adayı İbrahim Gül, M H P Hatay İl Başkanı Fevzi Altay, Cumhur İttifakı Belen İlçe Başkanları katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende ilk olarak M H P Hatay İl Başkanı Fevzi Altay söz alarak Cumhur İttifakı'nın Hatay'daki başarısını herkese göstermek için çok çalışmalıyız dedi.
Belen otuz bir Mart seçimlerine hazır ve Allah'ın izniyle sizlerin çalışmasıyla sandıktan Cumhur İttifakı'nı zaferle çıkarmaya karar vermiş durumda. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.
Cumhur İttifakı'nın İskenderun Belediye Başkan Adayı Mehmet Dönmez ise Belen'in kayası gibi sert, pekmezi gibi tatlı, içinizden çıkan biri olarak burada bizim İbrahim'in yanında olmaya ve destek vermeye çağırıyorum sizleri. Hani iki devlet tek millet diyorduk ya, ben de iki ilçe tek belediye sloganıyla Belen'in yanında olacağımı sizlere belirtiyorum dedi.
Kaldı, kapandı yıllanmış yara. Çoğu bitti, azı kaldı.
Belen'in çocuğu olarak, hani İskenderun'da diyorlar ya bizim Mehmet diye, bizim İbrahim'in yanında olmaya, bizim İbrahim'i hizmetlerini devam ettirmeye var mıyız Belen? Ama Rabbim bize tutamayacağımız sözler verdirmesin. İki devlet, tek millet. Ben de diyorum ki iki belediye, tek ilçe, bütün hizmetlerde İbrahim Gül'ün yanında. Varımızla yoğumuzla, gücümüz nereye yeterse sınır mefhumu gözetmeksizin büyükşehir yanımızda, Öntürk yanımızda, hep beraber Belen'i imar etmeye var mıyız?
M H P Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı ise biz sahte milliyetçilerin yüzlerini çok gördük. Milliyetçi adamın yeri bellidir dedi.
Az önce İskenderun Belediye Başkan adayımız Mehmet Bey'in çok güzel bir ifadesini ben de sizlerle beraber duydum. Biz Azerbaycan-Türkiye kardeşliği için hep şunu söylerdik. İki devlet, tek millet derdik. Bugün kendisinin ağzından İki ilçe tek belediye söylemini duymak bizleri son derece mutlu etti. Allah razı olsun kendisinden. Allah'ın izniyle her üç adayımız da kazanacak. Buna kalpten inanıyoruz. Onların kazanmasıyla birlikte de Belen'de geçmiş beş yılda yaptığımız hizmetlerin daha fazlasını, daha büyüklerini inşallah el birliğiyle hep beraber yapacağız.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel ise Cumhur İttifakı'nın çalışmalarıyla bu millete hizmet vereceğiz dedi.
Havalimanı kavşağına kadar indirecek proje bitti. Yatırım planına girdi. İhalesi inşallah az bir zaman sonra yapılacak. Sonra da bu iki projenin beraber temeli atılacak. Bir yanda Hassa'da Orta Doğu'nun en büyük O S B'sini limana bağlayan devasa bir sanayi ekosistemi, öbür yanda da Belen'in trafik çilesini bitirecek tünel. Nasıl? Fıstık gibi değil mi? Fıstık gibi.
Son olarak ise Cumhur İttifakı'nın Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Öntürk ise depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı asla unutmayacağız.
Bundan tam beş yıl önceydi. Yine bu alanda bir araya geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın talimatıyla Belen'e aday olacaksın evladım dediler. Biz de sizin huzurunuza geldik. O gün dedik ki başımız üstüne Belen, sen iste Belen dedik, yola çıktık. Belen'e dedik ki Belen otuz küsür yıl önce ilçe olmuş ama kabuğunu bir türlü kıramamış. Gerçek ilçe hüviyetine, kimliğine bürünememiş kasaba görüntüsündeyken biz vizyoner bir çalışmayla Belen'e önce ilçe kimliğini kazandırmak için çalışacağız dedik. El ele verdik, gönül gönüle verdik. iki bin on dokuzda seçimlerden zaferle çıktık. İddiamız şuydu: belediyemizin imkanlarla yerel hizmeti yaparken hükümetimizin gücüyle de Belen'in yıllardır özlediği hizmetleri Belen'e getireceğiz dedik. Belen ecdat yadigarı bir şehrimiz. Ataların mirası bir şehrimiz. Dedik ki köklerinden kur, koparmadan bu şehri geleceğe taşıyacağız dedik. Biz, biz göreve geldik. Bazıları buyur kıvırdı. Bunlar maaş bile ödeyemezler dedi. Bu bütçeyle rezil olurlar. İbrahim Gül'ün de siyasi hayatı biter dediler. Biz bütçeyi aldığımız beş yıl öncesinden tam on kat büyüttük. Hatay'ın en fazla maaşını veren belediyesi olduk.
Vatandaşlarımızı evlerine yerleştirmek için hem hükümetimiz hem de biz canla başla çalışacağız. Bu milleti çaresiz ve sahipsiz bırakmayacağız dedi.
Aramızdan ayrılan, Rahman'a kavuşan kardeşlerimi, şehit kardeşlerimizi rahmetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Yaralı olan kardeşlerimize şifa diliyoruz. Allah ailelerine sabır versin.
Onların bu dünyada bıraktıkları bize emanettir. Onları hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Yaralı kardeşlerimizin de her zaman yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, tabii asrın felaketi büyük bir felaket. Toplam on iki ilimizde altı Şubat'ta deprem oldu. Ama on iki ilin on bir ilden daha fazlası Hatay'ımızda yaşandı. Can kaybı olarak en fazla can kaybını biz verdik.
Yapılan konuşmalar sonrasında kurdela kesimiyle iletişim merkezinin açılışı yapıldı.